Karpuz aldım çarşıdan, yar geliyor karşıdan. O yar bizim Sivaslı, belli kara kaşından. O yar bizim Zaralı, belli kara kaşından. Karpuzun dışı yeşil, içerisi kırmızı. Kaynanama söyleyin, oğlu da gönül hırsızı. Anasına söyleyin, kızı da gönül hırsızı. Karpuz bıçaklanır mı? Ucu da saçaklanır mı? Anasının yanında oğlu da kucaklanır mı? Anasının yanında kızı da kucaklanır mı? Karpuzun dışı yeşil, içerisi kırmızı. Kaynanama söyleyin, oğlu da gönül hırsızı. Anası